Merhaba arkadaşlar, Kimya Elbistan kanalına hoş geldiniz. Asit baz dengesine devam ediyoruz. pH ve pOH kavramı. Şimdi buranın anlaşılabilmesi için logaritmayı bilmeniz gerekiyor, matematik konusu. Eğer on birinci sınıfsanız henüz görmemişsinizdir. Biraz sizi zorlayabilir. on iki veya mezun grupsanız sizin için çok kolay olacaktır. Ben on bir olduğunuzu da düşünerekten kısaca bir logaritmaya değineceğim. on iki ve mezun arkadaşlar, yani logaritmayı bilenlerse bu kısmı atlayarak devam edebilir. Şimdi gençler, logaritma bir on tabanında, biz hep on tabanı kullanacağız. bir sıfıra eşit. Tamam mı? Siz bu değeri bileceksiniz. Log iki on tabanında sallıyorum sıfır virgül üç eşit. Bu değeri ezbere bilmeyeceksiniz. Ya hesap makinesiyle hesaplarsınız ya da size soru, soru içinde bunu verir. Tamam mı? Logaritma on tabanında on ise gençler bire eşittir. Bakın ben birin altına bir bölü bir yazıyor muyum? Hayır. Paydayı görmez yazıyorum değil mi? Veya ikinin altına iki bölü bir yazıyor muyum? Yazmıyorum. Paydayı ihmal ediyorum. İşte logaritmada on tabanında şu on gösterilmez. Tamam mı? Logaritma beş der mesela. Siz şunu anlayacaksınız. Logaritma on tabanında beş. Sallıyorum sıfır virgül altı değeri olsun. Bak tekrar diyorum. Ya size hesap makinesiyle yaparsınız veya soru içinde parantezde verir. Şimdi logaritma log on üzeri iki dedi. Bu kaçtır? Gençler eğer böyle üst varsa üstü buraya alıyorsunuz. iki çarpı log on diyorsunuz. Log on bizim için neydi? birdi. Şuraları bir silelim. Bir iki örnek daha verip geçeceğim zaten. Şimdi logaritma logaritma on üzeri eksi beş. Bak üst kısmında değil mi? Eğer üstteyse bunu alıyorsunuz. Buraya koyuyorsunuz. Eksi beş çarpı log on. Log onda bir de cevabınız eksi beş çıkıyor. İşte logaritma bundan ibaret. Bir de e, logaritmada çarpma bölmeden bahsedelim. Mesela logaritma iki çarpı on üzeri e, logaritma yirmi diyelim. Log yirmi. Siz bu log yirmiyi şöyle yazabilirsiniz. Log iki çarpı on çarpım durumunda ya. Çarpım durumunda ya da log iki artı log on olarak ayırtabilir, ayırabilirsiniz. Log on birdi. Log, log iki de size parantez içinde verir. sıfır üç versin. Topladığınız zaman cevap kaç çıkar? bir bölü üç. Pardon bir nokta üç çıkar. Şuraları da silelim. Bir iki örnek daha verip geçeyim. Şimdi logaritma e, ne olsun? iki çarpı on üzeri eksi altı olsun. Bakın çarpım durumunda, durumundaysa siz şunu log iki artı çarpıysa artı şeklinde ayırıyorsunuz. Log iki artı log on üzeri eksi altı. Log iki size parantez içinde sıfır üç versin. Şu log eksi altı, eksi altıyı şuraya alırsınız. Eksi altı çarpı log on olur değil mi? Şuraya bir deriz. Cevabınız sıfır üç eksi altıdan beş, eksi beş nokta yedi çıkar. Tamam. Çarpım durumundaysa böyle. Peki bölüm durumundaysa mesela logaritma iki bölü on dedi. Bölüm durumundaysa eksi yapacaksınız. Şöyle log iki eksi log on diyeceksiniz. Tamam mı? Log ona bir demiştik. Buna da sıfır üç demiştik. Ee, sıfır üç eksi birden cevabınız sıfır yedi çıkar. Kısaca logaritma böyleydi. Artık dersime geçiyorum. on birler sizin için kıyak geçtim. Çok basit bir şekilde anlatmaya çalıştım. Bu kadar logaritma bilseniz bize yeterli. Tabi matematikte logaritma bundan ibaret değil. Diyor ki sulu çözeltilerde hidrojen ve hidroks-, hidroksit iyonları derişimi genellikle çok küçüktür. Bu nedenle asitli ve bazı ifade etmek için pH ve pOH kavramı kullanılır. pH dediğiniz şey ya gençler, Power of Hydrogen. Hydrogen İngilizcenin kısaltması, yani hidrojen kuvveti demek. pOH ise Power of Hydroxide, yani hidroksit iyonunun kuvveti demektir. Tamam mı? Hidrojen kuvveti ne kadar fazlaysa bizim için neydi? O kadar asitti. Veya hidroksit ne kadar fazlaysa bizim için o kadar ba-, bazdı. Buradan geliyor bunlar. Diyor ki pH ve pOH kavramları hidrojen ve hidroksit iyonlarının eksi logaritmasıdır. Yani pH dediğiniz şey hidrojen iyonu derişiminin eksi logaritmasına eşit. Tamam mı? Yani şöyle düşünün. Eğer benim hidrojen iyon derişimim, sallıyorum, on üzeri eksi iki ise pH'ı bunun eksi logaritmasına eşit. Eksi logaritma ne demek? Eksi log log on üzeri eksi iki demek değil mi? Eksi iki bu başa gelir. Eksi ikili eksi, eksi, eksinin çarpımı artı iki yapar. Log on. Log onda bir. Benim pH'im kaç oldu? iki oldu. İşte bu kadar. Veya dedi ki size O H iyon derişimin on üzeri eksi beş dedi. Şuraya on üzeri eksi beş koyacaksın. Eksi logaritma on üzeri eksi beş. Ne yapıyorduk? Bu üst buraya geliyordu. Eksi beşte eksinin çarpımı artı beş yapar. beş çarpı logaritma on. Ee, logaritma onda bir, cevabımız beş çıkar. pOH'ın da beş olurdu. Olay bu. Diyor ki K su eşitliğini her iki tarafında logaritmasını alırsanız, hani şurası nedir? on üzeri eksi on dörttür. Ee, çarpım durumunda ne yapıyorduk gençler? Toplama yapabiliyorduk değil mi? Hidrojen ve hidroksit iyon derişimi on dörde eşit olurdu. Eksi on dört, eksi ile dördün çarpımı, eksi on dört ile eksinin çarpımı artı dört, on dört yapar. Artı on dört oldu. pH artı pOH'ımız ne yapmış oldu totalde? on dörde eşit olmuş oldu. Oda koşullarında pH ve pOH'ımız değişimi sürekli böyle olacak. Tamam mı?
Gelelim. Nötr çözeltilerde yani X X deseniz derişimler eşit olsa ne olur? pOH'ımız ve pH'ımız yedi olur. Şuraya yedi diye düzeltelim. Nötr çözeltilerde pH eşittir pOH, o da eşittir yedidir gençler. Biz yediden daha küçük pH değerlerine asidik diyeceğiz. yediden daha büyük değerlere ise bazik diyeceğiz. Veya pOH'ımız yediden küçükse baz, yediden büyükse asittir diyeceğiz. Tamam. Hidrojen iyon derişimi arttıkça pH küçülür. Niye? Hidrojen iyon derişimi arttıkça bakın atıyorum on üzeri eksi bir molar hidrojen var. Bir de ee, on üzeri eksi üç molar hidrojen iyonumuz var. Hangisinin e, hidrojen iyon derişimi daha büyük? Bu daha büyük değil mi? Bunun pH'i kaçtır? Eksi log on üzeri eksi birden bir. Bunun pH'i kaçtır? Eksi log on üzeri eksi üçten eksi üçü buraya attık, artı üç yaptı. Bununki de üçtür. pH ne oldu? Hidrojen iyon derişimi arttıkça düşmüş oldu. Bakın gençler. Bunu şöyle aklınızda tutun. Mesela şunu demeniz lazım. Hocam hidrojen iyon derişimi arttıkça pH da artmaz mı? Bir yarışma olduğunu düşünün. Siz yarışmada e, üçüncülük mü daha iyi bir şey, birincilik mi daha iyi bir şey? Birincilik daha iyi bir şey değil mi? İşte bunu da böyle düşüneceksiniz. Hidrojen iyon derişimi arttıkça asitlik artıyor, birincilik artıyor. Yani sıfıra daha çok yaklaşıyorsun, bire doğru yaklaşıyorsun birinciliğe. O yüzden artırıyor. Hidrojen iyon derişimi arttıkça pH'ımız azalıyor diyoruz. Tamam. O H iyon derişimi arttıkça ise pH büyür, pOH da küçülür diyoruz. Bunu grafikte göstermişiz. Bu grafik önemli yine. Nötr yedide. Diyor ki bak O H, pOH olarak düşünürseniz pOH yediden küçükse gençler bir, iki, üç ise burası baz. Şurası ise bizim için asittir. Eğer siz pH eğrinize bakar, doğrunuza bakarsanız yediden küçük kısım asit, yediden büyük kısım da baz olacak. yedi ise bizim için nötr diyoruz. Tamam. Bunları şöyle bir göstermişiz. Ee, söylediklerimizin bir tekrar olsun diye. pH skalası demiş. Eğer sıfır yedi arasındaysa asit, sağa doğru parmak yönünde, e, Mehmet Ali Erbil'in parmağı hop diyor. pH artar. Ne olur pH artarsa? Hidrojen iyon derişimi azalır, pOH azalır, P O H hidrojen iyon derişimi de artar diyoruz. Size bazen de pOH skalası verir. Bu da tam tersidir. Yani sıfır yedi arasında bazıdır. Niye? Sana pOH yani hidroksit iyonunun kuvvetini vermiş. Bunların ikisini karış-, karıştırmayın. sıfır yedi arasında pOH verirse baz olacak gençler. Tamam mı? Tam tersi. Bunu da söylemiş olduk. Geçelim sorularımıza. Diyor ki bir asit çözeltisinde hidrojen iyon derişimi on üzeri eksi üç molardır. Buna göre pH ve pOH'tan hesapla. Şimdi bizim pH'ımız eksi logaritma hidrojen iyon derişimi eşit değil mi? Eksi log on üzeri eksi üç. Eksi üçü aldınız, buraya attınız. Eksi ile eksi üçün çarpımı artı üç yaptı. üç logaritma on mu? Buna bir demiştik. O zaman pH'imiz üç eşit. Bu üç. Ben şunu biliyorum. İkisinin toplamı on dört eşit. İkisinin toplamı on dört eşitse ee, pOH'ımız kaçtır? on bir'dir, öyle mi? Cevap bu. Bu arada on dörde eşit olabilmesi için oda koşullarında demesi lazım soruya. Bunlar oda koşullarında diye düşünün. Yazmayı unutmuşum. Haberiniz olsun. Bir asit çözeltisinin hidroksit iyon derişimi on üzeri eksi on molardır diyor. Buna göre pH ve pOH'ını hesapla. Şimdi öncelikle hidroksit iyonu verdiğinden dolayı pOH'ını hesaplayalım. pOH ne eşit? Eksi log hidroksit iyonu derişimi. Hidroksit iyon derişimi on üzeri eksi onmuş. Yani eksi logaritma on üzeri eksi on diyorsunuz. Eksi on buraya geldi. Eksinin eksinin çarpımı artı on yapar. Artı log on oldu. Log on da birdi. pOH'ımız kaç çıktı buradan? on mu çıktı? Toplamı on dört oluyordu. O zaman bu da dörttür diyeceğiz. Tamam. Bu kadar gençler. Başka bir şey yok. Şurada sekiz sorumuz daha var. Bunları da çözeceğim. Bir sulu çözelti için hangileri doğrudur diyor. beş pH iki pOH ise çözelti asidiktir. Şimdi gençler, bunların hepsi bu arada oda koşullarında. Ben şuna iki K dersem bu kaçtır? beş K'dır, öyle mi? Yani niye? beş çarpı iki K on K yapıyor. iki çarpı beş K on yapıyor. Eşit oluyor. Benim toplamda ikisini toplarsam yedi K kaç eşit? on dört eşit. Bunu biliyoruz. Her iki tarafı yediye böldüğümde K eşittir iki çıktı. K eşittir iki ise pH'im kaç çıktı? dört. pOH'ım ise on dört çıktı. on çıktı. He, çözelti pH'i daha büyük olduğundan dolayı ne olacak? Asitik olacak. Doğru. Ee, çözelti diyor ki hidro, hidrojen iyon derişimi on üzeri eksi yediden küçükse çözelti asidiktir. Hayır, böyleyse ne oluyordu? Bazik oluyordu. Yanlış. Hidrojen iyon derişimi büyükse diyor hidroksit iyon derişiminden. Atıyorum on üzeri eksi dört olsun. pH'i kaç olur? dört olur. pOH'i kaç olur? on olur. pOH'i daha büyük olur. Doğru mu? Doğru diyoruz. Cevabımız bir ve üç olacak. pOH değeri pH değerinin altı olan bir sulu çözelti için. Bak altı katıymış pOH değeri. Bu x'e, bu altı x mi? Topladın yedi x eşittir on dört. yedi x eşittir on dört. X eşittir buradan iki mi çıktı? Yani pOH'ımız on iki, pH'imiz ise iki. Hidroksit iyon derişimi on üzeri eksi on iki molardır. Şimdi pOH'ımız on iki. Eksi log hidroksit iyonu değil mi? Gençler, Bakın burada hidroksiti şöyle bulursunuz. Ee, her iki tarafı eksiye bölün. Eksi on iki eşittir log hidroksit iyonu oldu. Tamam mı? on tabanında bu biliyorsunuz. Şöyle bir kaydırıyorsunuz. on üzeri eksi on iki eşittir O H iyon derişimi oluyor. Bu da bizim için doğru oldu. Hidrojen iyon derişimi de doğal olarak on üzeri eksi ikidir. on üzeri on katıdır. Doğru mu? Doğru. Hidro, hidrojen iyon derişimi daha büyük olduğunu asit çözeltisidir. Doğru diyoruz. Cevabımız bir, iki, üç olacak. Gelelim beş, on beşinci soruya. Oda koşullarında H C L çözeltisinin pH'i nedir? Şimdi kuvvetli asitler ne yapıyordu gençler? Suda neredeyse tam iyonlaşıyordu değil mi? H C L'miz doğal olarak tam iyonlaşacak. Şöyle H artı Cl eksi D. Bu on üzeri eksi iki molarsa bu da on üzeri eksi iki molar olacak. Artık hidrojen iyon derişimini bildiğimize göre pH'ini hesaplayabiliriz. Eksi logaritma on üzeri eksi iki. Eksi ikinin eksinin çarpımı iki çarpı log on. Log onumuz da birde cevabımız ne oldu? iki çıktı. pH'imiz ikiymiş. on altıya bakalım. Oda koşullarında sıfır virgül sıfır beş molarlık baryum hidroksit çözeltisinin pH'i kaçtır diyor. Gençler, baryum hidroksit kuvvetli bir bazdı. Ne yapar? İyonlaşarak çözünür değil mi? Ba iki A artı iki O H eksi şekliyle mi? Bu sıfır virgül sıfır beş molarmış. Kat sayısı bir ise sıfır virgül sıfır beş, kat sayısı iki olduğundan dolayı iki katı olacak. sıfır virgül bir molar mı olacak? Hidroksit iyon derişimini biliyoruz ama bize neyi soruyor? pH'ı soruyor. Önce P O H'ı buluruz. Sonra da pH'e çeviririz. Bizim pH, P O H'ımız eksi logaritma hidroksit iyon derişimiydi. Bu da sıfır virgül bir yani on üzeri eksi bir. Eksi logaritma on üzeri eksi birde. Eksi bir ile eksi birin çarpımı artı bir yapar. Log on. Log on da birdi. P O H'ımız kaç çıktı? bir çıktı. Toplam on dört olduğuna göre pH'ımız kaçtır? on üç müdür? Bu kadar. Gelelim on dördüncü sorumuza. sıfır virgül sekiz gram katı N A O H çözeltisi çözünerek yirmi litre çözeltinin hazırlanan yirmi litre çözeltinin pH'i kaçtır? Gençler bakın ben benim işim derişimle, molariteyle. O yüzden gramdan mole, molden hacme bölerek molariteye geçmem lazım. Mol eşittir N bölü N eşittir M bölü M A. sıfır virgül sekiz gram sekiz bölü on demek. Bölü M A'sı kaç? kırk mıymış? iki, dörde bölü bir, dörde bölü iki. iki çarpı on üzeri eksi iki mol çıktı. Artık molariteyi bulacağım. Molaritem eşittir N bölü V'den. iki çarpı on üzeri eksi iki moldü. Hacmim de yirmi litre. Şununla şu gitti. onu da yukarı attı. Ne yaptı? on üzeri eksi üç mü yaptı? Bunun molaritesini bulduk. pH'ını soruyor. Bunda ne var? Hidroksit var. Sodyum hidroksit. İyonlarını ayrıştır. Na artı Hidroksit eksi değil mi? on üzeri eksi üç molarmış. Bu da on üzeri eksi üç molar yapar. Niye katsayıları birebir? Önce P O H'ını bulurum. Ardından pH'e geçerim. Hidrojen yönde, hidroksit iyon derişimi buysa eksi logaritma on üzeri eksi üç dersek ne yaparız? P O H'ı bulabiliriz değil mi? Eksi üç ile eksinin çarpımı üç yapar. üç log on, şu da birdi. P O H'ımız üç çıktı. Bize neyi soruyor? pH'ı soruyor. pOH artı pH on dört eşit olduğuna göre bu üç ise diğeri de on bir olacak. Cevap bu kadar. Geliyoruz on sekizinci sorumuza. Herhalde anlaşılıyor. İnşallah anlaşılıyordur. Yorumlarınızı bekliyorum gençler. Anlaşılıyor, anlaşılmıyor. Hocam iyi güzel. Yani biliyorsunuz ne kadar beni gaza getirirseniz o kadar hızlı video atıyorum değil mi? pH'ı diyor on iki olan beş yüz mililitrelik N A O H çözeltisinde kaç gram N A O H çözülmüştür? Bu kez tersten gitmiş. Şimdi bu ne? Hidroksit içeriyor. Burada size ne vermiş? pOH, pH'ı vermiş. Gençler ben hidroksit iyonu lazım bana. O zaman şunu P O H'e çevireceksiniz. pH on iki ise pOH'ı kaçtır? ikidir değil mi? P O H'ım ikidir. Şimdi pOH dediğiniz şey eksi log e, hidroksit iyon derişimiydi. Şuradaki on eksiye böldüğünüzde eksi iki, e, her iki taraf eksiye böldük. Eksi iki eşittir log hidroksit iyon derişimi. on buraya geliyor. Hidroksit iyon derişimi kaç oluyordu? iki, on üzeri eksi iki molar oluyor. Şimdi hidroksit iyon derişimi on üzeri eksi iki molar. N A O H'ım şöyle iyonlaşıyor. Na artı ve O H eksi diye. Burası on üzeri eksi iki molarmış. Katsayıları bir olduğundan dolayı burası da on üzeri eksi iki molardır. Hacmi biliyor muyum? Biliyorum. Oradan molünü bulurum. Çünkü bana gramı soruyor. Mol buluruz. Molden de grama gideriz. on üzeri eksi iki molar eşittir mol bölü molünü bilmiyoruz. Hacim, hacim sıfır virgül beş, beş yüz mililitre demek sıfır virgül beş litre demek. İçler dışlar çarpımı yaparsam beş çarpı on üzeri eksi üç mol çıktı. Artık M bölü M A'dan ne yapabiliriz? Gramını hesaplayabiliriz. M A'sı kaç? kırk. kırk çarpı beş iki yüz çarpı on üzeri eksi üç yapar. Bu da sıfır virgül iki gram yapmış. sıfır virgül iki gram N A O H çözülmüştür, çözülmüştür diyoruz. Ee, gelelim. Bu arada şu cevabı anahtarını düzeltmem lazım. Ee, kopya yapıştır yaparken yanlışlık olmuş gençler. Başka yere yapıştırmışız. Haberiniz olsun. Ee, siz yani yarın sabah düzeltirim. Eğer önce indirirseniz P D F'i yanlış bir cevap anahtarıyla karşılaşabilirsiniz. Doğrultalım bunu da. Diyor ki yo, yanlış mı doğru mu?
Yok lan, doğruymuş. Ha, doğruymuş da pardon. Özür diliyorum. on üçüncü sorudan başlamış. Şu an gençler sabah saat kaç? Bir bakalım. Saat gördüğünüz gibi sıfır dört sıfır yedi. O yüzden böyle sersemlikler olabilir. Zaten son iki soru kaldı. Boğazımda kurudu. Daha oruca yeni başladık. Ee, şimdiden yoruldum. Oda koşullarında sıfır nokta dört molar yüz mililitre H N O üç çözeltisi dokuz mililitre saf su eklenirse çözeltinin son pH'i nedir diyor. Gençler bak siz bunu seyreltiyorsunuz. Seyrelttiğinizden dolayı ne olacak? Molaritesi değişecek değil mi? Hatırlayın sıvı çözeltilerde molariteyi. Şu formülü yapıyordunuz. M bir çarpı V bir eşittir M iki çarpı V iki diyordunuz. İster buradan yapın. İster bu formül aklınıza gelmediyse ben su eklersem yine de şunun molü değişir mi? Değişmez. Önce şunun molünü bulun. Molünü bulduktan sonra e, yeniden bir derişim hesaplayın. Niye? Normalde yüz mililitreyi dokuz yüz daha ekledin. Yeni molden yeni derişim hesaplardınız. Ben şu formülden yapacağım. Hatırladığınızı varsayıyorum. Hatırlamadıysanız artık hatırlayın. E, sıfır nokta dört molar yüz mililitremiz ne olacak? Son molarite bilmiyoruz. Su ekledik. yüz vardı. dokuz yüz daha eklediğim zaman ne oldu? bin mi oldu? Şimdi şu iki sıfırla şu iki sıfır gitti. Her iki tarafı ona böldüğümde dört çarpı on üzeri eksi iki molar mı çıkar? He, bu ne? Şunun molaritesi. H N O üç. Suya attığınızda bu ne yapıyor? H artı ve N O üç eksi şeklinde mi iyonlaşıyor? dört çarpı on üzeri eksi iki molardı. O zaman bu da dört çarpı on üzeri eksi iki molar olacak. Artık pH'ini hesaplayabiliriz. Eksi logaritma dört çarpı on üzeri eksi iki. Şimdi gençler bu da şu demek değil mi? Eksi şöyle en son köşeye parantez alalım, sona koyalım. Log dört artı log on üzeri eksi iki. Şimdi log dördü vermiş bize. sıfır altı al diyor. on üzeri eksi iki, eksi iki başa şuraya gelir, ne yapar? Toplamda artı eksinin çarpımı eksi iki yapar. Değil mi? E, sıfır altı eksi ikiden eksi bir nokta dört yapar. Dışarıda da bir eksi vardı. Eksi eksi çarpımı artı yapar. pH'imiz bir nokta dört çıkar. Gelelim son sorumuza. Böylelikle bugünkü video çekme kısmını bitireceğim. Oda koşullarında sıfır nokta iki mol Cu diyor. Tepkimesine göre tamamen çözebilmek için pOH değeri on iki olan H N O üç çözeltisinden en az kaç gerekir diyor. Kaç litre gerekir diyor. Gençler bak bu sıfır nokta iki mol ise iki katı sıfır nokta dört mol olacak değil mi? Şimdi molünü bulduk. Ee, molaritesini bulabilir miyiz? pH'ini vermiş. on iki demiş. on iki eşittir eksi logaritma hidrojen iyon derişimiydi. Her iki tarafı eksiye böldüğünüzde eksi on iki eşittir logaritma hidrojen iyon derişimi on tabanında bu. Ee, on üzeri yaptığımızda on üzeri eksi on iki eşittir hidrojen iyon derişimi oluyordu. Şimdi hidrojen iyon derişimini Ha, pardon. Ee, pOH'ı on iki demiş. pOH'ı on iki ise pH'ı da ikidir. Değil mi? Şurası o zaman iki olacak. Hidrojen derişimimiz on üzeri eksi iki. Şimdi H N O üç de şöyle iyonlaşıyordu. H artı N O üç eksi. Burası on üzeri eksi iki molarsa katsayıları birebir olduğundan bu da on üzeri eksi iki molardır. Öyle mi? Ben ne yapıyorum? Bunun molünü biliyorum. Artık molaritesini de biliyorum. Molarite eşittir mol bölü hacimdense hacmini bulabilirim. sıfır virgül dört mol gerekiyordu. Mol. Hacmi bilmiyoruz ve molaritemiz kaç? on üzeri eksi iki. İçler dışlar çarpımı yaparsak sıfır virgül dört eşittir ee, on üzeri eksi iki V mi yaptı? Ee, buradan gençler yüz olarak geçer. yüz çarpı sıfır virgül dörtte kırk mı yapar? Cevabımız V'miz kırk mililitre olmalı diyoruz. pH ve pOH bundan ibaretti. Ee, biliyorsunuz step step gidiyoruz. Bu da step ikimizdi. Bir sonraki stepte asit baz tanımlarından bahsedeceğiz. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın.